Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün Dynasty Legends, yani Legends diye okunan 2 versiyonuyla karşınızdayım. Oyunu hiç denemedim. Bu bir arkadaşım var, Çin animelerini takip eden. Kendisi bu oyunu bana önerdi. Dedi abi bunun işte çekimini yapabilirsin, tanıtımını yapabilirsin diye merak ettim ben de. Yani çünkü yorumlarda hep grafikleri güzel yazmışlar. Oyunun tek kötü yanı hani şu an girmeden ilk olarak Türkçe dil desteği yok bu arada. Bunu atlayabiliyoruz mu? Atlayabiliyoruz. Böyle bir girişi var. Çin animelerinin animasyonları kullanılmış yine. Şimdi ne diyor? Kontroller var. Rotasyon klasik mi olsun demiş, yoksa serbest mi? Yok, bu görüntü ayarı, evet, görüntü ayarı sanırım. Yakın çekim mi demiş yoksa uzak çekim mi demiş. Yakın çekimden devam edelim abi. Şu şekilde kamera ayarları var mı yok mu bilmiyorum ama buraları atlayalım. Şöyle bir görün oynanış tarzına bakacağım da biraz donuyor gibi sanki. Biraz fazla hikaye var şu anlık. Buraları atlıyorum abi. Çünkü buralar sanırım hikaye modunda ilerliyor. Ya çoğu zaten oyunun amacı hikaye modunda ilerlemek diye biliyorum ama. Ya bu arada skill efektleri fena değil. Oyun güzel ama şöyle biraz bakalım. Ha, şu an kamerayı oynatabiliyorum. Animasyonlar var. Tamam. Bizim karakter kulenin üstünde. Bunu aşağı doğru çek diyor. Bunu ne yapacağız? Sanırım orada zıpla tuşuna basacaktım. Tamam. Savurma verdik. Şimdi başka bir karakteri ele aldık. Da bu kadar şey ne? Onan bu ne lan? <laughs> Lilu Bey falan yazıyor. Skill efektleri güzel bu arada. Hoşuma gitti de. Anlamadığım kısım şeyi kontrolü de var da. Manuel kullanımı da var. Yani belirli bir alan içerisinde skill'i kullanabiliyorsunuz.
Görüntü ayarını biraz daha yukarıdan mı alsaydım diye düşünüyorum şu an. Buraları atlayabiliyorsak atlayalım abi. Aynen. Sanırım çoğunluk hikaye modunda ilerlediği için ilk görevimizi de şu anda görüyorum. Tıklıyorum ama ne yapmam gerekiyor onu anlamadım. Ha, iki kere bas diyor. Disconnected diyor. İnternet koptu sanırım. Reconnected diyelim. Tamam. Şimdi otomatik ilerletiyor bizi. Şuraları atlayalım. Video izlememe gerek yok abi. Ya sanırım pay to win var gibi hissettim ama anlamadım. Bakalım göreceğiz birazdan. Şöyle bir ilk önce bir marketine bakmak istiyorum. Tıklamıyor. Çünkü buraya tıklamam gerekiyormuş. Harita var sağ üst kısımda. İsminizi girin diyor. Börünce edit olarak giriyorum. Erkek, burada karakter seçiyoruz. Genç, genç. Şurada da bir orta yaşlı birini gördüm ama. Name the characters demiş. Şöyle silsek kabul eder mi? Aynen, boşluk kabul etmiyor sanırım. Ve şu görevlerden bir atlayabilsem güzel olurdu. Tamam, atak dedik. Şu an oyunun şeyini görmeye çalışıyorum, hani ilerisinde ne var onu görmeye çalışıyorum da. Şimdi buradan devam ediyoruz. Kamera ayarlarını şu an kontrol edemiyorum. Yani şu an kamera ayarı vermiyor bana. Şu an alabiliyor muyum? Yok. Şimdi bakalım. Bunu otomatik attı. Ha, bu cam basıyormuş sanırım. Oo. Ha, bu arada adam değişebiliyormuşum. Güzel gibi de değil gibi, bilmiyorum yani. Birazcık bana Dark Nemesis'i andırıyor ama şunları otomatik kullanması güzel olurmuş. Yani tuşa dokunduğum anda. Şimdi dodge yeteneğimi konuşturuyorum. Hop. Oh. <laughs> Fena değil bu arada. Dodge falan atıyoruz. Bu ne abi?
Sanırım yendik boss'u ya da öfkeli moda geçti, anlamadım. Aynen öfkeli moda geçmiş. Şuradan karakter değişelim. Bunun skill shotlarını manuel kullanabiliyoruz da bu çok ani saldırılar yapıyor. Oo. Tamam. Şunu şöyle kullanabilirim. Bu arada hasar yiyorum ama çok az yiyorum. Sanırım bu öğrenim aşaması olduğu için. Şunu şu şekil kullanabilirim sanırım. Ha bak mesela şurada dediğim gibi bu şekilde kullanabiliyoruz. Özel efekt ama o arada hasar yiyoruz. Bak bu kötü mesela. Animelerdeki hani özel efekt atarken bekleme süresi oluyordu ya. O yoktur. Bunlar ne abi? Şuradan adam değişelim. Sen gel bakalım bana. Göremiyorum bu arada. Oyun bir kasar gibi oldu ama. Şimdi tekrardan şuna geçeceğim. Yani oyunun efektleri güzel ama kontrolleri biraz zor gibi. Yani skill olarak değil de düz vuruş biraz zor olmuş. Bu arada sanırım anladığım kadarıyla birden fazla karakterle oynayabiliyoruz. Hikaye modu olduğu için sanırım o da. Ve şu an ilerisine bakıyorum oyunun ne kadar değişik versiyonları falan var diye de. Ya oyunun grafikleri fena değil dediğim gibi.
Bir at geldi. Tıklıyoruz. En düşük at. Direkt 60 parça bizde varmış. Otomatik aldık. Tamam. Level atlatmak için parçaya ihtiyacımız varmış. Anlıyorum. Profilden burada mesela karakterlerimiz var abi gördüğüm kadarıyla. Şu ne? Karakterimiz mi var? Hikaye modunda mı açılacak? Tam anlamadım ama. Sanırım öyle bir şey olacak. Yani bu oyunun grafiklerini başka bir tarz oyunda yapsalar, yani grafik dediğim skill grafikleri falan. Yani karakterlere de bir şey diyemiyorum ama çünkü emek verilmiş bir oyun. Yani şu hikaye tarzını ne zaman kaldıracaklar acaba, onu bilmiyorum. Mesela otomatiktesin, otomatikten çıkılmıyor şu an. Yani herhangi bir otomatik şeyinden çıkış göremiyorum. Şimdi bir saniye. Abi yani anlamadığım tek kısım ne biliyor musun? Yani niye çıkamıyorum hikaye modundan? Yani bana zorla hikaye modu oynatıyor. Ve buraya basmamı istiyor. Buraya basınca da yine devam ediyoruz abi. Yani bu devam ediyor abi. Full hikaye modu devam. Yani hikaye moduna da bir şikayetim yok da yani sıkıyor abi hikaye modu da ya. Hikaye modu nasıl olacak biliyor musun abi? Mesela ben kendim bir oyun tasarlıyor olsam yükleme tamamlanmadığı için ha, şu an serbest miyim? Değilim. Ya kardeşim giremiyorum giremiyorum, görmüyor musun? Sal beni. <laughs> Abi salsana Allah rızası için.
Şimdi bir dakika. Markete giremiyor muyuz? Buraya gelince şey yapıyor. Otomatik buraya basman gerekiyor diyor ama çıkmıyor maalesef. Yani oyun bu şekilde abi, hikaye modunda full devam ediyor. Hikaye modu oynamayı sevenler varsa, bir de özellikle Çin animesi izleyen insanlar varsa tam sizlik abi. Bilmiyorum itemler nasıl şekilde ama oyun bu tarzda full hikaye modunda devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki oyun tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.